Aşk, Hoz,
Hello baby.
Dolls.
Okay. Dolu dolu sana bıraktım yine.
Okay. Dol benimdir zaten.
<laughs> Ne haber?
İyiyim aşkolar. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Toplu konuşuyorum fark ettiysen.
Aşkolara sordun. Okay.
Sen aşko değil misin?
Öyleyim de ben kendimi özel hissetmek istemiştim.
Aşkım Batu El Salvaje.
Beni <laughs> olduğum gibi sevmeni istedim.
Batu.
<laughs> Benim direkt şu an ben bana nasılsın demedi.
Oh my God. Please love me.
<laughs> Love me, choose me, save me, pick me, my king, my savior.
Bir hi demedim. Pick me. Seni her hayatta picklerdim aşkım.
Aa, aşkım, mahvoldum. That's so fake as fuck. Neyse. Aşkolar nasılsınız? İyi misiniz? Farkındaysanız tekrardan bölümler geliyor. What happened to us? Okay. <laughs>
Aşkolar, we've been broke.
We've been broke ve şu an sıcaktan gebermek üzereyiz. Çünkü bunu biz tercih ettik. Dedik ki bunu biz tercih ettik.
Bunu biz tercih etmedik.
Dedik ki stüdyoları, onları, şaşalı hayatı bırakalım, evimizde podcast çekelim dedik.
Ha.
Evimizde klima var mı?
Yok. Ama bir şey diyeyim mi?
Pervane var mı?
Bir dakika. <laughs> Ne? Ne var?
Pervane var mı?
Var.
<laughs> Var. Ama ne halde?
Broke.
<laughs> Aşkolar.
Kırık.
Evimizde şimdi <laughs> evimizde bir tane pervane var, tamam mı? Bu benim böyle 5 yıllık falan pervanem. Hani böyle 100 liraya falan almıştım ama güzel bir mouse. Sıkıntı yok. 5 senedir kullanılıyor. Pervanenin bacakları kırıldı. Kafası kırıldı. Gövdesi ciddi ama pervanenin sadece pervane kısmı var ya, dönen. Ora var. Ama tuşları hala çalışıyor. Bastık mı dönüyor ama o kadar tehlikeli ki hani <laughs> söyleyeceğim, testere <laughs> bir alet gibi.
Göstersem ne olur ki?
Çalışırken çok korkuyoruz. Basıp uzaklaşıyoruz. Ne olur getirsene. Çünkü paramparça bir halde ve birine zarar verebilir ve <laughs> az önce o düştü yere yine bam diye bir ses çıktı. O yüzden onu durdur. <laughs> Altını gördüler umarım. Evet. Bu koşullarda podcast çekiyoruz. O yüzden şu an sıcaklıktan bayılmak üzereyiz. Baygınlık geçireceğiz. O yüzden lütfen bu bölümü hızlı ve kısa tutarım.
Tamam.
Tutalım. <laughs> Şu haldeyim.
Tutalım.
Bunun kafasından terler damlayan halindeyim. Ve çok kötüyüm. O yüzden.
Ama aşkım bizim <laughs> terlerimize, aşkolarımız çok alışık biliyorsun. İlk bölümden alışıklar.
Yani tabii bizi yani Spotify zamanlarından bilenler bilir ki biz zamanında arkadaşımızın evinde çöp kutusunun üstünde podcast çekmiş insanız.
Üstünde ne var?
<laughs> Battaniyenin altında podcast çekmiş insanız soğuktan. <laughs> Bu kibritçi kız mıyız biz? Bu nasıl bir hayat? Sinir oldum ya. Kapatın. 4 yıldır bunu yapıyoruz. Sıcakta çekemeyiz.
And we are still broke.
<laughs> Sıcakta çekemeyiz, klimamız yok. Soğukta çekemeyiz. Kibritçi kız gibi sokakta üstümüze battaniyeyle çekiyoruz. Bıktım ya.
Sonra bize niye ayda bir bölüm geliyor? <laughs> Ne işbirliği var, ne bir şey var.
Hiçbir şey yok. Neyin var?
Bütün markalara buradan sesleniyorum. Biz lütfen olduğumuz gibi sevin. Biliyoruz çok brandable, marketable değiliz ama yeter. Hani aşkolarımız var, bu bize yeter. Şimdi okey neyse çok troll ettim.
Evet, şimdi bizi neden sevsinler markalar? Bundan konuşalım.
Okey, güzel.
Bizi olduğumuz kişi için sevsinler istiyoruz ama who the F are you? Olduğun kişi ne mesela senin? Bundan konuşalım.
Deriz ve size de bu soruyu sorarız. Hepimiz diyoruz ki arkadaşlarımıza, işte partnerlerimize, eski sevgililerimizle ilgili beni olduğum gibi sevmedi, beni değiştirmeye çalıştı. Biri beni keşke olduğum gibi sevse ya falan filan diyoruz ya. Bu olduğun kişi nedir? Aslında bugün bunu konuşacağız. Çünkü herkes bu cümleyi kuruyor ama aksiyon yok yani, bilmiyorum. Aksiyon da bunun ne olur onu da bilmiyorum da konuşalım işte.
Ya mesela şeyi çok duyuyorum özellikle erkeklerden. Beni yanlış nedenlerle sevdi. Beni yanlış nedenlerle sevdi. Beni değil paramı sevdi. Beni değil işimi sevdi mesela.
Çok güzel bir örnek. Beni değil paramı sevdi. Şimdi bir erkek beni değil paramı sevdi diyorsa ben şu soruyu sorarım. Yani seni niye sevsin zaten gibi bir yerden demeyeceğim. Tamam, o değil. <laughs> Başka ne özelliğiniz var zaten gibi bir yerden değil.
Aman mıyım seni seveyim?
<laughs> Şimdi bir insan, bence bu olay tam böyle marketing. Marketing 101 <laughs> tamam mı?
Evet.
Bir insan diyorsa ki beni sadece param için sevdi. Tabii ki de unique, özel case'ler var, özel durumlar var bunun için. Ama sen sadece mesela işte sosyal medyanda, arkadaş çevrende bulunduğun hepimizin bir değer kavramı var ya. Bir değer kavramının içerisinde sen gidip de sadece paran olduğunu, paranla insanlar elde ettiğini, paranla etrafında bir şey yaptığını gösteriyorsan o insan seni zaten paran için sevecek.
Ya mesela sürekli Instasına direksiyon fotoğrafları, araba fotoğraf, yani ha saat.
Saat zaten. Hı.
Ya niye sevsin ki seni başka o zaman?
Hı.
Bunu gösteriyorsun, bunun reklamını yapıyorsun. Diyorsun ki benimle birlikte olursan ben bu kişiyim, ben parayım. Hani benimle olmanın yardımcı tarafları paradır.
Paradır. Espri anlayışı yok. Karakteristik iyi özellikleri yok. Loyalty yani sadakat göstergesi yok. Dataya baktığımızda korkunç bir insan, tamam mı?
Hiçbir ilginç özelliğin yok.
Ama çok fazla paran var ve bunu gösteriyorsun. E tamam, sen o zaman bunu zaten market ediyorsan, bunu pazarlıyorsan insanlar da seni arkadaşlıkta da bu arada sevgililikte de insanlar seni bunun için sevecek yani.
Evet.
Ama sen bunların yanında eğer bunu zaten paran olsun paran olması çok güzel bir şey. Ve bir insan bence seni, bu da çok yanlış bir düşünce, belki tartışabiliriz. Beni param için seviyorlar. Bu güzel bir şey.
Bu bak ne biliyor musun bu?
Yani beautiful.
Hani paran da senin bir parçan ya, paran da sensin zaten.
Ha.
Ama eğer insanlar sana bunun için attract olsun istemiyorsan o zaman paranın olduğunu sakla yani.
Ya
Özellikle yeni tanıştığın insanlara.
ya da böyle sakla, hiding gibi değil de böyle yani, evet zaten senin paran var. Hani bu bir fact, tamam mı? Çok güzel bir şey bu. Ama onun dışında mesela karakteristik özelliğin de ortaya çıksın. Mesela şey dersin, sen ne kadar cömert mi denirdi ona? Cömert bir insan ya ama hiç de belli etmiyor mesela durumunun iyi olduğu, ne kadar tatlı ya, ne kadar görmüş bir insan.
Ha.
Ha. Hani görmemiş denmesi içinse senin arkandan ne kadar görmüş densin mesela.
Görmüş.
Bu da bir plus oluyor çünkü o da senin zaten bir parçan. Bu mesela çok güzel kızlarda da oluyor bence.
Evet.
Onu çok duyuyorsun. Mesela işte beni olduğum kişi için sevmiyor. Beni bir şey olarak görüyor. Ne derler?
Aksesuar olarak görüyor.
Benim aksesuar olarak görüyor. Beni sadece SEX için görüyor. Beni sadece vücudum için beğeniyor. Beni kim olduğum için beğenmiyor. Ya bilmiyorum, belki bu daha fazla controversial olabilir ama sen ne pazarlıyorsun bunlara da sorabilir miyiz sence?
Ya bence bu özellikle cinsellik konusunda çok yaşanıyor. Yani güzellik konusunda çok ayrım yapamayabiliriz ama örnek olsun, anlaşılsın diye bence bunu cinsellikten verelim. Hani atıyorum mesela bir dating app indirdiniz. Full böyle sadece vücut fotoğrafları paylaşırsanız size çekilen kişi size niye çekilsin?
Niye çek?
Çok komik biri olduğunuz için mi?
Yani. Hı.
Veya bu erkekler için de aynı. Bir tane çocuk gördüm abi, arabasının fotoğrafını koymuş.
Sadece arabası.
Ya bir tane fotoğraflardan birinin arabası yani. Ya sen araban mısın? <laughs> Transformers çocuk.
Bir dakika. <laughs> Şeyi çok gördüm.
Dönüşmüş hali.
<laughs> Şeyi çok gördüm hani arabasının üstünde oturuyorlar. Korkunç bu arada. Arabaların üstünde oturuyorlar ve öyle fotoğraf çıkıldığını gördüm ya. Çocuk arabasının üstünde oturmamış. Direkt arabasını koymuş.
Evet, arabasının fotoğrafını koymuş.
Dating app'e.
Aynen. Son fotoğraf arabasıydı böyle. Bu arada bana şey de çok iğrenç geliyor. Hani sürekli arabasıyla birlikte yaşayanlar, arabasıyla bir ne deniyor ona, simbiyotik bir ilişki içinde olan erkekler.
We talked about this before. Onu. <laughs> Mutualist, mutualist, her şeyalist bir ilişki <laughs> içinde olan erkekler.
<laughs> Gerçekten. Böyle aynı organdan nefes alıyor gibiler falan.
Şey işte ya, ne konuşmuştuk, onun adı neydi o podcast'ın? Cadde dızlo kasalar işte. Cadde, it's giving them yani.
Evet. Evet. Sanki arabası olmasa o çocuğun bir şeyi eksikmiş gibi hissettiriyor yani ayrı görünce.
Tabii. Şimdi şeyde yedin. Mesela bu örneği o kadar derinleştirmeyeceğim çünkü sonra çok uzun oluyor. Hani mesela dating app'te sen sadece kendini bu kadar böyle gösterdin ve bence böyle görünmek, provocative olmak çok güzel. Ama sen sadece bu özelliğini yansıtıyorsan sıkıntı.
Batu, Batu, cancellation polisleri önemsemeden podcast çekmeyi challenge'lıyorum seni.
Ha. <laughs> Tamam. Ben cancellanacağımı düşündüğüm için değil bu arada. Ben kendi kendime konuşurken de böyle konuşuyorum. Mesela bir insan gördüğüm an ne kadar şey biraz of that one friend that's too woke'um, kusura bakmayın.
Onun woke'luk.
Hani böyle şey bir sürü şey koyuyorsun mesela, tamam mı? Dating app'lerden bir örnek aklıma geldi. Bunu bayağı 100 yıl önce bir dating app podcastimizde de konuşmuştuk. Araya böyle bazı insanlar şey koyuyordu. Meme, böyle komik olabilecek bir şey bilmem.
Evet.
Ve tek başına oldum. Ya, ya she knows the language. Ya da atıyorum oraya işte mesleklerini yazıyorlar bilmem falan. Özetle value kavramına şimdi geri dönelim. Normal tanıdığımız bir insan da bu olabilir. Value kavramı içerisinde, hani bu değer kavramı içerisinde bizi biz yapan şey ne? Hani beni olduğum gibi sev derken senin olduğun kişi ne diye sorduğunda senin paran da, senin fiziksel görüşün de, senin espri yeteneğin de, senin sadakatin de, sevgin de, ya bir hayvanı, sokak hayvanını sevmen bile senin karakterinin parçası. Hani bunlardan hangisi için sevilmek istiyorsun ya da hangileri için sevilmek istiyorsun diye sorulduğunda bence bunu pazarlamak önemli. Hani
Ya bu arada sevilmek değil de hani birinin sana attract olmasının nedenleri olarak bence buradan girelim. Çünkü sevgi biraz daha sonradan gelen bir şey yani. Neyse. Biri seni ilk gördüğünde neden sana gelsin?
Ya bence bu çok farklı bir konuya çıkabilir ama yani bunu mesela beni ilk gördüğünde nerede görüyor? Beni bir barda mı görüyor? Bir club'da mı görüyor?
Görme derken öyle değil.
Ha.
Hani seni neden tanımak istesin? Sen neyini göstereceksin ki o kişiyle interaction'a ilk geçtiğinde? O kişi seni ilk gördüğünde onda neden sana karşı bir merak uyansın? İlk gördüğünde derken seninle bir interaction'a geçtiğinde, bir konuştuğunda.
Interaction'a geçtiğinde aynen. Bunu düşününce aslında şey gibi düşünüyorum. Mesela ben şey diyorsam ki love me for who I am, beni sev, beni olduğum gibi sev gibi bir kafadaysam mesela ben ilk defa interaction'a geçtiğim bir insana gerçekten böyle hani kendim olurum korumda ve bu kendim olmamla da birlikte gerçekten mesela düzgün bir insan imajı vermeye çalışırım.
Anlatabildim mi? Mesela arkadaşlarımı seven, aynı zamanda eğlenceli olan, aynı zamanda sohbet muhabbet eden falan böyle. Hani düzgün bir imaj çizmeye çalışırım. Mesela az önce verdiğimiz örneklerden para imajı çizmek yerine. İlk interaction'a geçtiğim an yani. Mesela böyle bir ne derler ürkütücü bir imaj çizmeye çalışmam yani. Daha böyle down to earth bir şey çizmeye çalışırım gibi düşünüyorum.
Onu da geçtim. Mesela birini beğendin ve tavlamak istiyorsun konuşarak.
Hı.
Konuşma şansın var o kişiyle. Hani böyle kendini öven erkekler olur ya. Onlar mesela böyle ilerliyor.
Okay.
Sen mesela çok iyi connection kurarak, karşındakini çok iyi dinleyerek veya ne bileyim genel kültürün ne kadar iyi olduğunu göstererek belki, ne kadar zeki olduğunu bilmem neyi göstererek mi tavlamaya çalışıyorsun yoksa param var, kriptoda şu kadar bilmem ne yaptım.
Hı. Kendini överek mi? Ha, okay, tamam. Bunları dedikten sonra love me for who I am diyorsan, beni olduğum gibi sev diyorsan senin olduğun kişi bu zaten. Bunu yani yansıttın diyorsun.
Aynen, sen neyi yansıtırsan beni onunla tavlayacaksın.
Güzel kulağıma.
Ben de seni onun için seveceğim. Tabii ki bunun da bir koşulu olacak. Yani seni niye koşulsuz seveyim?
Tabii ki de.
O zaman herkesi koşulsuz sevelim.
Ne koşulsuz sevgi diye bir şey zaten yok. Yani anneler çocuklarını koşulsuz sevmiyorlar. Ağzımı açtırmayın yani. Bilmiyorum.
Yeah, you ate that.
Ve şey yani koşulsuz sevgi zaten toksik bir şeye de dönüşebilir. Bu apayrı podcast'ın konusu olur yani. O yüzden koşullu olarak yaptığımız bu sevgi dünyasında, yaşadığımız bu sevgi dünyasında hani güzel ilişkiler kurarken de beni olduğum gibi sevmedi, beni terk etti gibi bir şey cümlesini kurmak için genelde ben şu örneği görüyorum. Başta farklı davranıyorlar. Çok uzun bir süre farklı davranıyorlar.
Evet.
Mesela şey diyor işte ben sevgilimle her buluştuğumda, her date'imizde inanılmaz fazla süslenirdim, inanılmaz fazla hazırlanırdım, inanılmaz fazla şöyle davranırdım, inanılmaz fazla demure davranırdım diyen insanları çok görüyorum. Sonra bir yakınlaşmaya başlıyorlar. O asıl kişiliği ortaya çıkmaya başlıyor. Tamam mı? Şey gibi mesela atıyorum, aynı zamanda yani o kadar demure bir insan değil. Partilemeyi seviyor. Ben ne bileyim arkadaşlarıyla bir şeyler yapmayı seviyor da işte küfür etmeyi seviyor. Atıyorum şu an örnekler çok saçma oldu ama sonra karşı taraf ondan uzaklaşıyor, diyor ki beni olduğum gibi sevmedi. E sen başta ne sattın?
You ate that.
E sen başta ne sattın bana?
You ate that.
Sen olduğun gibi ben görmedim ki baştayken. Baştan kastım da ilk tanıştığın an tabii ki de değil. Hepimizin bir surface level'ı var yani gitgide o katmanlar azalıyor. Ve gerçek yüzümüz ortaya çıkıyor ama gerçek yüzün daha da güzel de çıkabilir zaten. Ama bu tamamıyla fake bir persona çizip sonra ilk vulnerable olduğumuz anda, sonra ilk duygusal olduğumuz anda, kendimizi açtığımız anda farklı bir şey içinden çıkınca şey oluyor sonra beni olduğum gibi sevmedi.
Çok haklısın.
Who would?
Mesela bu aşırı böyle rahat gibi görünüp ondan sonra ilişki başladıktan sonra aşırı sıkan ve sonra soğutan insanlar da böyle.
Kesinlikle. Mesela şu an çok fazla erkek, yine onlardan gidiyorum ama insanlar üzerine genel düşünebilirsiniz. Özellikle erkekler şey yapmaya çalışıyor. Hani artık kaçıncı yüzyıldayız ya, ben feministim. Ben kadın haklarını şey yapıyorum. Benim sevgilim istediği gibi giyinebilir. Benim sevgilim istediği ortamlara giyinebilir. I support her gibi bir vibe vermeye çalışıyor. But once they got that girlfriend, kapan, anladın mı? Evde kapama ol. Böyle giyinemezsin, böyle yapamazsın. Yani böyle çok fazla örnek duyuyorum ve böyle inanılmaz böyle bilindik, güzel, muhteşem ortamlara girip çıkan. Görsen dışarıdan böyle hepiniz görseniz bu ne bir çocuk ya diyeceğiniz insanların içinden böyle şeyler çıkıyor. Çünkü o insanları elde etmek için başta farklı davranıyorlar. Sonrasında gerçek yüzleri ortaya çıktığında da bu insanlar uzaklaşıyorlar onlardan. Ve en sinir olduğum olay da başta siz ne aldığınızı zannediyorsunuz. Bak bu case'in tersi de var. Beni olduğum için sev diyoruz ya şu anda. Bazı insanlar gerçekten olduğu gibi. Karşı tarafta bu insanları olduğu gibi kabul ediyormuş Gibi yapıyor. Sonra gerçek yüzleri ortaya çıkınca diyor ki ben böyle kabul etmiyorum, kendini değiştir.
Ay.
E kanka başta gördün. Baştan beri ben böyleydim zaten, anladın mı? Ne bekliyorsun?
Ya o kontrol etme amaçlı falan evet yapılan şeyler ama attraction'la alakalı değil o bence. Yine aynı şey attract oluyor ama daha böyle güvenilir bir ilişkide hissetmek için mesela daha az dışarı çıkmasını istiyor. Halbuki o kişinin dışa dönük olmasını, dışarı çıkmasını seviyor.
Seviyordu.
Peki o zaman mesela kendimizin nasıl bir reklamını yapalım olduğumuz kişi için sevilmek için?
Düşünüyorum. Ya mesela benim aklıma şöyle bir örnek geldi. Biraz ben de hatta uzun süredir kendime hiç örnek vermiyordum. Bu podcast'i konuşmaya başladığım zaman, düşündüğüm zaman bu örnek aklıma gelmişti. Mesela ben ilk sosyal medya yapmaya başladığım zaman şeydim böyle, sosyal medya işte çok patlamaya başladım. Bilenler bilirdi beni, bilmeyen bilmezdi falan ama özellikle benim dating pool'umda olan insanlar tarafından takip ediliyordum zaten. Ve ondan kaynaklı benim dateleşme ihtimalim olan çok fazla insan böyle beni tanıyordu sosyal medyadan. Ve ben sosyal medyada bir ürün haline dönüşmüştüm vesaire vesaire ve sonra bu benim ilk başta, ilk bunu yaşadığım zaman, bunu fark ettiğim zaman çok kötü beni hissettirmişti. Şeydim böyle abi artık kimseyle date'e bile çıkamayacağım. İşte dating app bile kullanamam zaten. İşte insanlar benimle dalga geçiyor. Bana çok kötü tepkiler. Bu arada geçiyorlardı, ediyorlardı. Bunlar da yaşanıyordu da. Bana çok kötü tepkiler veriyorlar. Çok şey oluyor bilmem ne. Keşke beni olduğum gibi sevseler. Keşke benim gerçek yüzümü sevseler. Keşke benim... Bunu deyip deyip duruyordum. Sonra şunu fark ettim. Eğer bir taktik olacaksa diye kendimden örnek veriyorum yani. Beni olduğum gibi sevseler cümlesini kurmaktan şey fark ettim. Ben kendimi olduğum gibi seviyor muyum? Hani ben niye bu sosyal medya personamı bu kadar nefretleştirdim ki onlar gözüne öyle bakıyor diye. Ben de şey diyorum yani. Beni olduğum gibi sevmiyorlar. Benim keşke gerçek yüzümü görseler. Beni olduğum gibi kabul etseler. Ben bu işi yaparken de beni kabul etseler demeye sürekli devam ediyorum. Sonra şey oldum. Sen böylesin ve bu da senin bir parçan. Hani benim bu tek bir parçam değil. Onlar o yüzü görüyorlar da. Bu tek bir parçanı görmeyecek insanlara değer ver dedim mesela. Ben aynı zamanda bunu yapıyorum ama aynı zamanda şöyle bir iş yapan bir insanım. Aynı zamanda şu kadar kültürlüyüm. Aynı zamanda şöyle dünyayı gezdim. Bunu yap. İyi bir arkadaş olduğumu düşünüyorum. Loyal olduğumu düşünüyorum. Benim bir sürü assetim var. Bunlardan bir tanesi de bu. Ve beni olduğum gibi derken sadece bu özelliğimden değil. Birçok farklı özelliğimi de göstererek tanıştığım insanlara shallow bir yerden değil yani kendimi açarak, vulnerable olarak bunu yapabildiğimi fark ettim.
Bir şey diyeceğim. Mesela burada şey de var. Hani tamam marketing konusuna giriyoruz. Nasıl bir reklam yaptığın da önemli ama kime reklam yaptığın da önemli ya. Orada mesela gerçekten seni sadece işte atıyorum sosyal medyada belli bir platformun olduğu için isteyen insanlara bunun reklamını yaparsan tabii ki seni bunun için isteyecekler.
Tabii ki de. Hı.
Ama atıyorum seninle çok güzel bir sohbeti olmuş bir insana bu tarafını da açtığında, onu da kabul ettiğinde ayrı bir ilişki yaşanacak aranızda.
Thank you. Ve burada benim birçok farklı, hepimizin birçok farklı assetini gören, birçok farklı özelliğini gören bir insan sana diyor ki aa ben seni birçok farklı parçanla olduğun gibi seviyorum demeye başlıyorlar zaten yani. Mesela bardasın, oturmuşsun sadece elinde böyle bir kahve içiyorsun, tamam mı? Barda kahve içmesi çok alaka, benim muhafazakarlık.
<laughs> Tiramisu yiyorum, latte içiyorum.
Bardasın, oturmuş tiramisu yiyorsun, latte içiyorsun, tamam mı? Sadece duruyorsun ama.
Üsküdar.
Yani sadece duruyorsun.
Tamam.
Sadece bunu yaparken birisi yanına geliyor ve şey diyor işte merhaba hanımefendi sizinle tanışabilir miyim diyor, tamam mı? Çünkü seni dıştan sadece o tiramisu'yu yerken çok güzel bulmuş ve gelmiş en surface level'da. Sonra sen şey diyorsun, olur otur. Sonra oturuyor, sen çocuk konuşmaya çalışıyor ve sen Konuşmuyorsun gibi bir şey hissettiriyor bana, anladın mı bu yani?
Nasıl ya?
Hani mesela konuşmuyor, şey diyorsun, evet, hı hı, ha, ha falan yapıp mesela geçiştiriyorsun sadece, tamam mı?
Buna da okey olacak çok fazla erkek var bu arada.
Of course ama şeyden bahsediyoruz. Beyaz atlı prensin geldi. Öyle bir şey varmış gibi sanki. Neyse hani böyle şey yani.
Hayır yani yanımda bir kız olsun ve ben onun tipini beğeneyim ama sussa da olur.
Ha işte yok, tamam, ondan bahsetmiyoruz. Gerçekten düzgün bir insandan bahsediyoruz. Düzgün bir partnership'ten bahsediyoruz ve sen sadece şey satıyorsun yani. Örnek çok absürt ve saçma bu arada. Şu an <laughs> söyleyebilirsin saçma olduğunu. Şey hani sen sadece göründün ve sen o anlamda beğendi ve sen geri kalan şeyde konuşmuyorsun. Ona hiçbir done vermiyorsun. Evet ya şu işi yapıyorum ha falan deyip geçiyor. Yani başka hiçbir özelliğini satmıyorsun. İyi bir dinleyici olduğunu göstermiyorsun vesaire yani. Sadece onu satarsan da bütün erkekler sana böyle yaklaşmaya başlamaz mı? Gibi bir yerden bana geliyor yani. Ve bunu yapan çok fazla insan var.
Evet. Ha, bu arada bu şey demek değil, hani bir insanın sizi tipinizi beğendiği için istemesini istemek çok okey bir şey yani.
Dünyanın en okey şeyi tabii ki de. Yani looks matter maalesef ki öyle bir dünyadayız.
Tabii ki yani. Period. Veya bu yüzden sevilmek istemiyorsanız da başka bir özelliğinizi ortaya çıkarsınız. Bilmiyorum artık neyse ama ben mesela bunun istenmesini isteyen taraftayım. O yüzden böyle şu da benim kafamda çok şey oluyor. Tek bir value'nun önemi değil de birçok value'nun karmaşıklığıyla birlikte satmak kendini, anladın mı? Bunun daha önce bir podcast'ini de çekmiştik bu arada. Hani bir insan hem dışa dönük olup hem loyal olabilir mesela. Bu iki özelliği de taşıyorsan değerin artıyor sadece loyal olan bir insana göre ya mesela.
Evet. Hı.
Burada da işte atıyorum hem işte karşındakinin seni beğenmesi hem de iyi bir dinleyici olmak mesela senin value'nu daha fazla artırıyor senden daha iyi görünen birine karşı mesela.
Tabii ki de. Tabii ki de. Herkes diyor ya komik insanlar işte benim sevgilim komik olmalı falan diyor ya mesela hani herkes. Ama yok kanka, senin sevgilin aynı zamanda komik olmalı, aynı zamanda güzel görünmeli, aynı zamanda seni dinleyip anlayabilmeli falan. Herkes buna bakıyor yani. O yüzden bu dediğin özellikleri karma bir şekilde satmaktan bahsediyorsun. Okay. Peki mesela sen şey sordun ya bana, hani ne yapalım o zaman gibisinden. Sence bunun böyle bir net bir cevabı var mı?
Ya bence ne konuda değer görmek istiyorsak onları ortaya çıkartalım.
Thank you.
Mesela arkadaşlıkta ben ne konuda değer görmek istiyorum? İyi bir dinleyici olmam, komik olmam, senin her zaman yanında olmam, seni yargılamamam. Mesela bunlar yüzünden benimle arkadaş olmanı istiyorum.
Hı.
Başka da bir özelliğim yok zaten.
<laughs> Salak. Hı hı.
Ya o zaman sana böyle davranacağım abi.
Hı. Olay ya ben biraz şey oluyor bence. İyice konuşmayı unuttum şu anda. Türkçe, İngilizce her şey birbirine girdi. Ya what do I wanna be perceived? Perceived. Hani nasıl görünmek istiyorum? Nasıl karşı taraftan beğenilmek ve sevilmek istiyorum ki?
Hı.
Bunu yapay bir yerden bahsetmiyorum yani. Bu soruyu gerçekten kendimize sormak bence. Yani gerçekten sormak. Mesela ben nasıl bir partner olmak istiyorum? Bu soruyu gerçekten aynaya bakıp net bir şekilde kendime sorduğumda nasıl bir cevap veriyorsam kendime, partnerlerime de öyle davranmak. Partnerlerime de yani şey yani partner <laughs> no, şey bir tane akım vardı ya, my current boyfriend.
Oh my god, open relationship.
<laughs> Current boyfriend derim ya.
<laughs> Ay, bir daha hastayım, güldürme.
<laughs> Hani şey böyle yani partner ihtimalim olan insanlara, cümlenin iğrençliği, partner olma ihtimalim olan insanlara da buna göre kendimi gösteririm.
Ya sus.
Ama şey gibi işte farklı bir yerden kendimi gösteririm. Gibisinden kendim olurum ama bu assetlerimi veririm yani.
Bence çok basit bir şeyi çok komplike hale getirdik.
Olabilir. Ama bence onların da kafası yandı. Güzel. Yansın kafaları yani. Aşkolar.
Yeah.
Ya, what do you think? <laughs> Bence yani.
Yeah.
Ya cidden şey, hiç bu cümleyi kurdunuz mu? Bu cümleyi kuran arkadaşlarınız ya da çevrenizde insanlar var mı? Ya da böyle bir cümleyi kuran bir ex'iniz var mıydı? Siz o taraf oldunuz mu? Lütfen bize yazın. Yani ben kendim çok kurdum zamanında yani. Sonra bana da bu kuruldu ve sonra fark ettim ki ben bu cümleden nefret ediyorum.
Hı.
Beni olduğum gibi sevmedi. Yani olduğun gibi ne vardı seni sevmedi, anladın mı yani?
Ay, ben ne fark ettim kendimle ilgili biliyor musun? Mesela ben de şeye çok kuruluyorum. Beni genelde enerjim için insanlar seviyor, romantik ilişkilerimde ve ben de sürekli o enerjide olmak istemiyorum abi. Bazen I wanna be down. Sonra şey duyduğumda, o enerjin nerede ya falan duyduğumda çok sinirleniyorum.
Human
Ama haklı yani, o da bende onu görmüş ki onu satın almaya çalışıyor bende.
İşte evet ama burada da birazcık insan okuyabilen bir insan şunu der ya, herkes her gün her saniye aynı enerjide olamaz be kanka. Herkes her gün aynı saniyede aynı güzellikte olamaz. Her şey değişken ya aslında o anlamda. Sattığım bir şey senin var ve ben de bunu aldım. Teşekkür ederim. Senin 5 tane özelliğin arasında bir tanesi bu benim çok hoşuma gitti, anladın mı? Bu var bende cepte. O biri olmadığı gün, enerjinin olmadığı gün o 4 tane özelliğine ben seni tutunurum gibi yani.
Ha, anladım.
Bakması da gerekiyor insanların.
You ate.
O yüzden çünkü that's who you are.
You ate.
I'm loving you for who you are gibi yani. Öylesine bütün arkadaşlıklar biter, ilişkiler biter, her şey biter ki. Yani sanki insanların şeyleri var abi.
Doğru.
Avatar yine aynı bölüm şeyine döndü.
Bugün enerjik değilsin.
Hani değilsin, bye bye yani.
Cancel.
Ne yapayım? Orada insan sonuçta karşımdaki de yani. Sadece o insanın kaç tane özelliğinden ben kombine bir şekilde bunu beğeniyorum. O insan kim? O yüzden kendime dönüyorum şu an. Ben kimim? Hangi özelliklerimle sevilmek istiyorum?
Beni niye sevsin?
Nasıl bir Beni niye sevsin? Ben nasıl bir partner olmak istiyorum diye kendime sorduğumda bunun cevabını bence biraz daha buluruz. Ya biraz şey olacak, çok klasik olacak ama yani çok fazla insan ilişkiler yapıyor özellikle erken yaşlarda. Hani kendiniz olun gerçekten yani çok fake davranmayın muhabbeti yani. Sonrasında çünkü ortaya çıkıyor bu.
Kesinlikle. Şey cümlesini düşünüyorum da hala aklımda. Beni niye sevsin çok triggering bir cümle gibi gelebilir. Hani sevilmek için bir nedene mi? Evet var.
Evet var. Var. Sevilmek için bir nedene ihtiyacımız var. Aşkolar. Kimse kimseyi <laughs> durduk yere sevmiyor. Hani
Ya bir şey değil mi bak, diyecekler ki işte ben bilmem neredeki çocuğu çok çirkin olmasına rağmen, çok bilmem ne olmasına rağmen sevmiştim diyecek. Onda da bir neden vardır. Seni içten triggerlayan bir şey vardır onu sevmende.
Tabii ki de.
Hani belki de şey, en basitinden ben böyle birini seviyorum deme ihtiyacını karşılayabilen biri olduğu için bile onu seçmiş ve sevmiş olabilirsin. Yani yine bir şeyini karşılıyor, anladın mı?
Ya öyle örnekler verebiliriz ki şu anda. Kimleri kimleri sevdik, niçin? Kimler kimler de bizi sevdi ne hallerimizde. Çünkü her zaman orada bir conditional bir şey vardı. Ve olması gerekiyor. That's beautiful. Zaten that's beautiful yani. Hani orada
Yeah, it's not beautiful ama all relationships are transactional demiş atalarımız.
atılır. <laughs> Yanlışlıkla çok controversial şeyler söyledik de kusura bakmayın. <laughs> Oraları kestik.
Aynen.
Doğru. Ve tekrardan ben ne diyorum? It's beautiful.
It's not beautiful ama it is what it is.
<laughs> Bu arada bizim böyle mesela bir şey izliyoruz, tamam mı? Birisi işte Cansu bir şey açmış izliyoruz. Birisi böyle gaddar bir şekilde öldürülüyor falan. Cansu diyor, "Oh my god, why this happened? İşte bunu hiç hak etmiyordu" falan. Ben böyle "It's beautiful." <laughs> Her şey it's beautiful diyorum.
Bu mindset'e geçeli hayatım çok güzel <laughs> gidiyor. Hayattaki her şey is beautiful diyorum.
Evet ya, sen her şeye çok böyle fucked up bir şey söylüyoruz ve and it's beautiful diyoruz.
<laughs>
<laughs> Üçüncü Dünya Savaşı.
Dünyanın en
<laughs> And it's beautiful.
World War 3 core. <laughs> Mesela dünyanın en çirkin <laughs> bir şey gösteriyor dün yaşandı. Arkadaşım bir şey gösteriyordu işte. Sence bu nasıl bir kıyafet? Böyle gömmek için şeydi. Ben benim ay çok güzel. It's beautiful falan. Ama fake bir yerde değil. Gerçekten güzel olduğunu görüyorum yani, anlamadım. Açıldı üçüncü gözümüz.
Ermiş insanlar öyle görüyor dünyayı.
Çünkü kendimi who I am olduğum için oh my God, that was so bad.
What the?
Kendimi olduğum kişi için seviyorum.
Latte.
Seni de olduğun kişi için seviyorum.
Latte.
O, doğrusu bu mu?
Beni niye, neden ben anlatsana.
Love you who you are. <laughs> Neden bana anlatsana.
Oha, they were 57 steps ahead.
Doğru bak, neden ben anlatsana gerçekten love me for who I am. In maddeleri yani.
Evet. Ay bu arada oradan da öyle bir analizler çıkıyor ki. Aşkım hep şey yapıyorlar ya işte, neden ben diye sordum. Hep kendini övdü. <laughs>
<laughs> Biz. <laughs>
Neden ben diye sordum işte şey, beni iyi hissettiriyorsun. Ama bu arada that's beautiful.
That's beautiful. Yeah.
Doğru, öyle olması gerekiyor zaten.
Yeah.
Ama şey de olması lazım ya.
Senin individual, senin tek başına taşıdığın özelliklerinden kaynaklı ayrı bir şey. Ki bunların da olması gerekiyor, haklısın mesela işte atıyorum ki. Senin güzel olman, senin iyi bir dinleyici olman. Ama mesela senin iyi bir dinleyici olman beni iyi hissettiriyor zaten kendime.
Period.
Çünkü dinleniyorum. Kimse tarafından dinlenmezken dolaylı yoldan.
Period.
Bu konu bayağı kafa açıcı. Çok felsefik, çok felsefik.
Oh Lord.
Ama lütfen böyle anılarınız varsa yazın. Bir bilginiz varsa demem. Bir yaşanmışlığınız varsa.
<laughs> Ne olur.
<laughs> Görsel de gitmiş ya. Görseli açalım.
Ne olur aç görseli.
<laughs> Öyle Ay çok sıcak. <laughs> Ne olur bir bilginiz varsa bize yazın.
<laughs> Yalvarıyoruz, bizi bilgilendirin.
<laughs> Bilgilendirin. Sizleri seviyoruz aşkım. Bir de ne olur ne olur abone <laughs> bizi dinlediğiniz için <laughs> ne olur bize abone olun falan demişiz.
Sizleri niye seviyoruz? Aşklar, bize abone olun. Bizi takip edin.
Şaka bir yana, we love you aşkolar. Lütfen yorumlara ve sosyal medya hesaplarımızdan bize konuşmamızı istediğiniz konular varsa yazın.
Yeah.
We love you and see you next week.
See you next week.